Böyle yap. İzleniyor ya. Lan ben yüz K izlenmişim o uygulamada. Uygulama saçmalığına bakar mısınız? Be, bana yedi gün ban veriyor ya. Ya yüz bin kişi. yüz bin kişiyle başbakan olurum ben ya. Gitmiş beni uygulamada çok soço. Gerizekalı dedik diye beni attı ya. Mavi tikli totolar sizi. Beni neden şikayet ettiniz mavi tikli totolar? Hadi buradan edin. <laughs> Buraya. İstediğim gibi küfür edebilirim. Gerizekalı aptal mal, gerizekalı mal. Ne oldu? Neden geldin? Şimdi arkadaşlarım, arkadaşlarım gördüğünüz gibi şimdi size TikTok'tan edin bana göstereyim. Taciz ve zorbalıktan ihlal sayısı on. on kez gerizekalı demişim. <laughs> Bu arada çete bir şeyler olmuş. on defa gerizekalı aptal mal göt demişim. Oh iyi dedim. Oh istediğimi de diyebilirim. İşte gördüğünüz gibi. Bakın gelen ihlale bakın. İçerik uyarısı. Canlı yayın videonuz taciz ve zorbalık içeriyor. Ya ya Allah aşkına. Ya Allah aşkına. Ya yayında ben küfür etmeyen insanım. Kime taciz ettim ya? Ya su şişesine mi taciz ettim ya? Su şişesine mi dokundum ya? Taciz ve zorbalık. Bunu mu dövdüm? Buna mı dokundum ya? Bunu mu taciz ettim ya? Su şişesine mi taciz ettik ya TikTok Bey? TikTok Bey lütfen kendinize gelir misiniz? Bu sadece bir su. Neyse. TikTok kendisi kaçırdı. Evet. Gördüğünüz gibi burada şöyle nostaljik oyuncaklar var. bin dokuz yüz doksandan kalma, işte iki binden böyle varsa aramızda böyle arkadaşlarımız izleyebilirler. Belki benim ben iki bin dönemlerini gayet iyi hatırlıyorum. <laughs> O zaman şu kadardım. <laughs> Evet. TikTok bunu kendisi kaçırdı. Artık Instagram'dan yapacağız bu yayını. <laughs> Ağlayın köpekler kudurun. Alt üstü bir gerizekalı dedik. Ne var ki bunda? Yani ne var? Gerizekalı demek kötü bir şey mi? Evet. <laughs> Ne demek ki? Ne olacak ki gerizekalı desem? Ne olacak ki yani? Gerizekalı deyince kimse üstüne alıyor mu? Hayır. <laughs> Ama düşmanlarım alınsın gerizekalı. Evet. Açılış yapıyorum. Kutu açılımı açıyorum. Ee... Evet, açamadık bir türlü. Lanet olsun. Hayır. Şimdi açıyorum. Gözlerinizin önüne sergiliyorum her şeyi. Açıl artık! I Q kutusu. Yani.
Evet. Burada şu an bir sürü oyuncak var. Ve bu oyuncakların içinde ne olduğunu o kadar merak ediyorum ki. O kadar merak ediyorum ki. O kadar mutluyum ki şu an. Evet, böyle biraz daha yüksek koyayım. Hah, şu an çok güzel oldu. Aferin kızım benim. Şöyle. Hah. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım neler, neler var. Evimi gösteririm ya. Gösteririm bir ara. <laughs> Ev boş gelsene. Evet. Şöyle bir şey aldım. Bu nedir? Ay yavrum, gözüm görmüyor da. Nostaljik oyuncaklar hediye sepeti büyük. Büyük boy almışım sizin için. Evet. Birinci, valla bir sürü şey var şu an. Çok mutluyum. Ay. Şurada, orada, burada sabah değil. Ring light açtım. Şöyle oyuncu kartları var. Bu oyuncu kartlarının içinde bakalım ne çıkacak. Ben bunu hatırlıyorum bu arada. Bu çok eski. Ya oğlum tam olarak bunlar çıkıyordu ya. Yemin ederim bu ne çıktı? Abdülkadir Ömür. Böyle bir adam çıktı. Ee, bunlar bu arada şu an yeni, yani biraz daha küçük arkadaşlarımız varsa on altı, on yedi, on beş, on altı, on dört o yaşlı arkadaşlar varsa biz eskiden bunlarla oynuyorduk. Cidden eskiden insanlar bunlarla oynuyordu. Yani ben biraz daha <laughs> sonradan <laughs> daha iyi oyuncaklarla oynuyordum ama. Bu kim? Jason Marquez diye bir tane adam. Geçtik. Atıyorum. Attım. Sıradaki oyuncağımız. Arkadaşlar çok farklı şeyler var. <laughs> Bu yayın çok eğlenceli olacak. Bu yayın çok eğlenceli olacak. Evet. Evet arkadaşlar. Bıyık. <laughs> Kel ve bıyık. Bakın şu an ne yapıyorum? Bıyık altından gülüyorum. <laughs> Arkadaşlar. Nasılım? Nasıl ama? Çok deli dehşet bir şey değil mi? Bıyık altından gülüyorum. Gördüğünüz gibi. TikTok. Au! Beni engellediğin için çok üzüleceksin. Buradan para kazanamıyor olabilirim. Şu an. Şu an. Şu an para kazanamıyor olabilirim ama. Şu an para kazanamıyor olabilirim ama. Ben takipçilerime değer verdiğim için açtım bu yayını. Evet şaka. Evet bir adet bıyık çıktı. Bok da çıkabilir yani. Güvenmiyorum sana. Evet sırada böyle bir oyuncak çıktı. Şimdi bunu oynayalım oynamayalım mı? Bence bunu şu anda dursun bir, bir köşede. Sola test. Bunu bilenler bilir, bilmeyen kendi bilir. Arkadaşlar böyle bir oyuncak. Bu da sola test. Bunu da anlatacağım az sonra. Bu